Evet arkadaşlar, şimdi Türk usulü Özbek pilavı yapıyoruz. Önce soğan, sarımsak, yeşil biber. Malzemelerimiz havuç, pul biber, domates, salça, güzel haşlanmış kuzu ve
Kuzusu bu.
ve böyle Özbek pirinci. Rendelenmiş havuç, doğranmış domates, salça. Evet, kuzumuz haşlanıyor orada. Bunun suyundan pilavımızı yapacağız. Şekil A'da göründüğü gibi soğanımız ölüyor. Havucumuzu katalım içine. Yok, havucumuzu katıyoruz. Dök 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 dök. Aferin, sıyır için iyice. Evet, normalde Afgan pirincine, şey pardon, Özbek pilavına şey de katılır. Afganlarla çalışa çalışa ağzımız Afgan'a alıştı. Özbek pilavına kuş üzümü de katılır ama ben fazla tatlı sevmediğim için kuş üzümü katmıyorum. Siz kuş üzümü de katabilirsiniz. Bu. Arkadaşlar yemek yapacağız. İki dakika sessiz olun şurada. Evet, salçamızı da attık. Yok Aslan Bey. Yok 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 yok, salla hepsini salla. Ah. Çık bir de. Eyvallah. Evet arkadaşlar, iyice bunu bir yedireceğiz. Yok işte. Aslan onu getir. O götürdün getir aslan. Yıka da getir. Kimdin sen onu götürdün?
Oraya mı geldi, ne işin var?
Dur şöyle. Oğlum burayı, burayı çekeceğim. Dur sen. Sen geç suyu, ben koy diyese de yavaş yavaş koy bakalım.
Bunu artık atlayayım mı?
Dur sonra koy, lazım koy. Süs. Ben dur deyince dur. Süs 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 süs. Süs. Yavaş. Yeter. Yeter. Bunu getir şunu. Evet arkadaşlar, şu anda e, kısık ateşte pişirmeye aldık. Evet. Şöyle bakıyoruz, pilavımız kaynıyor. İnşallah güzel bir şey olacak.
Evet, suyunu çekmiş pilavımız. Şöyle dinlenme alacağız.
Aynen öyle.